Efendim merhabalar. Cihat Yaycı ile Mavi Vatan programına hoş geldiniz. Ben Mine Çakmakçı. Yine haftanın güncel konu ve konu başlıklarını Cihat Paşam'la değerlendireceğiz. Paşam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mine Hanım. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sizi gördük, daha iyi olduk.
Bir mukabele.
Umuyoruz ki güzel bir hafta geçirdiniz. Gündemde hayli yoğun. Şimdi konu başlıklarımıza hemen ben başlamak istiyorum. Şimdi efendim biliyorsunuz bu hafta aslında çok elimde bir olay yaşandı. Hemen detaylarını aktaralım. Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde 19 Ocak'ta Kaymakam Burak Akaller'in cuma namazı için gittiği camide imamın hutbede şehitlerimiz için söylenilen kısmı okumadığı ve bunun içinde bir tartışma çıktığı gündeme geldi. Sağ sol bir kesim, çok kesim, yani bu çok büyük bir tartışma konusuna sebebiyet verdi. Sendikalar da devreye girdi. Sizin bu konudaki yorumlarınız neler olacak? Burada kaymakam ve imam arasındaki tartışmada sizce kim haklı demeyeyim ama sizin düşünceleriniz nelerdir?
Tabii ben bu olaya devlet açısından bakıyorum Mine Hanım. Kaymakam mülki idare amiri, yani orada Cumhurbaşkanı'nın ilçede temsilcisi, devletin başı, yani devletin oradaki temsilcisi ve Diyanet İşleri Başkanlığı da devletin bir kurumu. Buradaki müftülük ve bağlıları da dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nı temsil eden kaymakama bağlı. Kaymakam Bey genç bir kaymakam ve Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde ki önemli yerlerden bir tanesi, asayiş bakımından önemli, terörle mücadele bakımından önemli, vatanımızın birlik bütünlüğü açısından önemli bir ilçe. Burada görevli ve enteresan bir şekilde Perşembe günü, yani bir gün önce, Cuma namazından bir gün önce Kaymakam Bey Burak Akkaliler bir paylaşımda bulunuyor.
Bir gün önce.
Benim medyadan takip ettiğim kadarıyla. Diyor ki Kulp'ta teröre geçit yok diyor. Neden? Çünkü o hafta şehitler verilmiş vesaire yapılmış falan. Ve burada da devletin kararlılığını bildiren bir paylaşımda bulunuyor. Şimdi imama ve şehitlerimiz olması nedeniyle o hafta resmi olarak gönderilen hutbe, okuması gereken, devlet memuru olarak okuması gereken hutbede şehitlerimizle alakalı, teröristlerle alakalı, terörle alakalı bir takım paragraflar, ifadeler var. Okuması gereken hutbede. Ve bunu daha önceden de devletin temsilcisi kaymakam zaten bu hutbenin ne olduğunu biliyor. Çünkü resmi hutbe onlara da geliyor. Ve cuma namazına gidiyor kaymakam bey. Halkla beraber. Halkla beraber gittiği cuma namazında bu Diyarbakır Kulp'ta teröre geçit yok paylaşımından bir gün sonra bu cuma namazında İmam hutbede bir kısım yerleri atlıyor. Çok enteresan bir şekilde. Atladığı yerler şunlar tam anlamıyla. İmam bu kısımları okumuyor bakın. Şehitlerimizin uğruna canlarını feda ettikleri ulvi değerleri yaşamak ve yaşatmaktır. Başlangıçta şöyle: din, Kur'an, vatan ve ezan gibi mukaddesatımız etrafında birbirimize kenetlenmektir. Nokta. Bundan sonra şu cümle geliyor. Şehitlerimizin uğruna canlarını feda ettikleri ulvi değerleri yaşamak ve yaşatmaktır. Bunu okumuyor. Okumuyor. Daha sonra şu kısmı okumuyor. İki cümleyi devam ediyor. Şu kısmı okumuyor. Geçen hafta, yani bu atlamak mümkün değil, bir paragraf çünkü bu.
Evet, devamı var.
Geçen hafta hain bir terör saldırısı nedeniyle vatan evlatlarımız şehadet makamına ulaştı. İnanıyoruz ki onlar Rabbimizin rahmeti şehitlerimizin üzerinedir. Onlar kendilerine müjdelenen cennet nimetleriyle sevinmektedirler. Şehitlerimizi ve gazilerimizi yetiştiren anne babalar başımızın tacıdır. Onların eş ve çocukları en değerli emanetimizdir. Biliyoruz ki Allah'ın yardımı müminlerle beraberdir ve zafer inananlarındır. Vatanımıza göz diken, milletimize ve ümmeti Muhammed'e düşmanlık besleyen, Filistin'de bebek, kadın, yaşlı demeden masumları katleden işgalci zalimlere gelince onlar mutlaka kaybedeceklerdir. Şimdi zaten hutbede toplam gördüğümüz kadarıyla bu büyüklükte 6 paragraf var.
Evet.
6 paragrafın bir tanesini okumuyor.
Şehitlerle olan kısmı özellikle okumuyor.
Şehitlerle olan kısmı okumuyor. Başka bir yerde de atlıyor gene. O cümleyi bir paragrafta, 5 cümlelik bir paragrafta da şehitlerle ilgili kısmı atlıyor. Şimdi kaymakam
Hutbeyi biliyor, içeriğini de biliyor.
içeriğini biliyor ve diyor ki İmam Efendi diyor, hutbeyi eksiksiz oku diyor. Uyarıyor.
Ki uyarmak da en doğal hakkı aslında.
En doğal hakkı devlet, onun amiri. Bu hutbe de kendi yazdığı hutbe değil. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan devletin gönderdiği hutbe. Onu söylemeyecek de kaymakam bey neyi söyleyecek? Ve bunu atlaması mümkün değil. Im, kim falan filan derken bir iki kere tekrardan sonra zorla okuyor. Ve enteresan bir şekilde imam diyor ki İmama sorduğu zaman imam diyor ki ben hoca hutbeyi tamamla diyor. Eksik yerleri tamamla diyor. Fakat imam mırın kırın falan ediyor.
Israrcı okumamakta.
Zorla zorla okutturuyor. Diyor ki kaymakam imama sen kızıyor tabii. Sen niye okumuyorsun diyor. O da diyor ki bana baskı yapılıyor bakın. O yüzden okumadım diyor. Ve kaymakam da sen devletin imamısın, kim baskı yapabilir diye soruyor. Şimdi burada çok enteresan bir şey var. Efendim imam kendi ifadesinde, kendi ifadesine göre. Şimdi bunun imamın kendi ifadesini nasıl doğru kabul edeceksiniz? Ki olay çok net. İmam çok ciddi bir suç işliyor aslında. Devlet memuru olarak bunun devlet memurluğunda durmaması lazım bir kere. Sen bu paragrafları okumayan ve bana baskı yapılıyor diye görevini yapmayan bir imam görevinde durmaması lazım. Hemen ihraç edilmesi lazım. Neden? Eğer bir hakim bana baskı yapılıyor diye kararını suçlunun lehinde verirse, bir polis bana baskı yapılıyor diye nezarethaneden bir suçluyu serbest bırakırsa, bir kaymakam bana baskı yapılıyor diye köye gitmez ise bayrakları indirtirse, onun devletin kaymakamı, polisi, hakimi, savcısı olması mümkün mü? Bu imamın da devlet memuru olmaması lazım. Bırakın bu bilmem şöyle demiş de böyle demiş de falan. İmam diyor ki bana kaymakam küfretti, teröristsin dedi falan. Ya zaten sen bunu okumayarak zaten teröre destek olmuşsun. Teröre teslim olmuşsun. Teröriste teslim olmuşsun.
Ki o bölgenin terörle mücadelede ne kadar canla başla savaşıldığını, orada bir mücadele verildiğini de göz ardı etmemek lazım.
Sonra tabii tabii ve çok enteresan bir şekilde gidiyor 80 kilometre uzakta bir hastaneye, orada tanıdığı bir doktor, artık kimle nasılsa bilmiyorum, tanıdığı bir doktordan medyada yer alan şekliyle konuyu incelediğimizde ancak makro modda mikroskopik çekimle görülebilecek kıl kökü kadar bir çiziye rapor alıyor.
Minik bir çizik.
Şimdi bu konu çok önemlidir. İçişleri Bakanımız da açıklama yapmıştır. Sahipsiz bırakmamıştır yani. Aynen İçişleri Bakanımızın açıklaması şöyledir. Diyarbakır Kulp Kaymakamımız Burak Akeller, Cuma hutbesinde şehitlerimiz ile ilgili kısmı okumayan cami imamına okuması için hatırlatmada bulunmuş ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gönderdiği metnin tam okumasını sağlamıştır diye açıklamada bulunuyor.
Peki ben soruyorum şimdi. Bu imam ne oldu? Bu imam nasıl görevde duruyor? Sendika mendika beni enteres etmez. Devlet memuru değil mi bu? Devlet memuru nasıl böyle bu görevde durur? Bu teröre, teröriste teslim olmuş, sinmiş, kokmuş imamlarla ne iş yapılır? Kaymakamın uyarısını dinlemeyen, kaymakama rağmen hutbeyi okumamakta ısrar eden birisi nasıl devletten benim vergilerimle sizin vergilerinize maaş alır? İnanılır gibi değil.
Şimdi paşam siz de konuyu zaten...
Ben kaymakamımızı tebrik ediyorum. Devletin varlığını hissettirmiştir. Hakikaten devletimiz işte böyle kaymakamlarla, mülki idare amirleriyle, ben de bir kaymakam çocuğuyum, ben de bir idareci çocuğuyum. Böyle ancak devlet böylelerinin sırtında yükselir. Her şeye rağmen görevini yapan kaymakamımıza tekrar Master Haber kanalından ben şahsen sevgi, saygı ve şükranlarımı iletiyorum.
Şimdi hocam sendikalar demişken sendikaların yazılarında da kaymakamın soruşturma açılması ve görevinden de alınması gerektiğini söyleyen yazılar var.
Allah Allah.
Aynı zamanda partiler açısından bakacak olursak sol görüşlü partiler de bu anlamda kaymakamın suçlu olduğunu ve böyle bir olaya teşebbüs etmemesi gerektiğini söylüyor. Bugün de Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı da aynı şekilde sizin üslubunuzla aslında o kaymakamı doğuran anne babanın, büyüten anne babanın alnından öpüyoruz dedi. Orada destek çıktığını söyledi. Şimdi burada bir sağ sol ayrımı yapılabilecek bir konu olmadığını görüyoruz.
Bu devlet meselesi.
Bunun için ne diyeceksiniz?
Bu devlet meselesi. Sağcılıkla, solculukla, kuzeylikle, güneylikle alakası yok. Kaymakam devleti temsil etmektedir. Mülki idare amiridir. Görevini yapmıştır. Burada görevini yapmayan, devlete meydan okuyan imamdır. Bu kadar basit. Bu gördüğümüz kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla, duyduğumuz kadarıyla, medyada yazılanlar kadarıyla. Bu kadar basit.